Men kâne yuridul izzete felillahil izzetu cemî'a. İleyhi yas'adul kelimut tayyibu vel amelus salihu yerfa'uhu. Vellezîne yemkurûnes seyyiâti lehum azâbun şedîd ve mekru ulâike huve yebûr. Sadakallahul azîm. Ve gâle Resulullah sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem: Eddebu evlâdekum ala selâsi hısalin. Hubbe nebiyyukum ve hubbe âli beytihi ve hubbe tilâetil Kur'an ev kıraetil Kur'an. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Bizleri eşrefi mahlukat olarak yaratan, Kur'an'ı bizlere bir öğüt, maddi ve manevi hastalıklarımıza, gönüllerimize şifa, dünya ve ahiret saadetimiz için bir hidayet rehberi ve müminler için bir rahmet olarak gönderen Yüce Rabbimize nihayetsiz hamdü senalar olsun. Bizim için bir şahit, bir müjdeci, bir uyarıcı, Allah'a davet eden bir kandil olarak gönderilen Kur'an'ın tebliğ edicisi ve yaşayarak anlatıcısı olan alemlere rahmet Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam olsun. Sayın Valim, Sayın Daire Başkanım, çok kıymetli protokolümüzün değerli üyeleri, Muhterem Reisul Kurra Mustafa Demirkan Hocam, çok kıymetli Kurra Ramazan Pakdil Hocam, ilimizden ve il dışından gelen çok kıymetli Kurra Hafız hocalarım, çok değerli siyasi partilerimizin ve sivil toplum kuruluşlarımızın yöneticileri, dini ve hayri hizmetlerde bulunan çok kıymetli sahibül hayır kardeşlerim, evlatlarının hafızlığını Rabbimin kendilerine nasip ettiği çok değerli muhterem ve muhtereme anne babalar, çok kıymetli Kur'an sevdalıları kardeşlerim, milletimizin manevi hayatını rehberlik eden çok kıymetli hocalarım, çok değerli hafızlarımız ve onların çok değerli hocaları, muhterem hanımefendiler, beyefendiler ve kıymetli misafirler. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepinizin, hepimizin üzerine olsun inşallah.
Uzaktan ve yakından böylesine anlamlı, böylesine manevi atmosferi yüksek olan bir programa teşrifinizden dolayı hepinize şükranlarımı sunuyorum. Aranızda olmaktan da Rabbime nihayetsiz hamdü senalar ediyorum. Kendilerinin onuruna düzenlenmiş olan ümmetin en şereflileri olan hafızlarımızın hafızlık icazet merasimini tebrik ediyorum. Bu programın, bu merasimin hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Allah'ın kelamını ezberlemek niyetiyle uykularından, istirahatlerinden, yerine göre özellerinden ve oyunlarından fedakarlık yapan siz değerli hafızlarımız, hepinizi tebrik ediyor, hepinizin ayrı ayrı gözlerinden öpüyorum. Rabbim sayılarınızı ziyade eylesin inşallah. Diyanet İşleri Başkanlığımıza bağlı Kur'an kurslarımıza evlatlarının hafız olması için teslim eden, evlatlarını teslim eden anne ve babalar, sizlerin de gözleriniz aydın olsun, tacınız mübarek olsun inşallah. Nesillerimizin hafız olmaları için onları ilmek ilmek dokuyan, kendilerine yeri geldiğinde bir anne, bir baba ve en güzel rehberlik yapan kıymetli hocalarım, Kur'an her daim yoldaşınız olsun inşallah. Kıymetli Kur'an dostları, Allah hepinizden razı olsun. Rabbim bu muhabbetten hiçbirimizi mahrum eylemesin inşallah. Aynı zamanda dini ve hayri müesseselerin yaşatılması noktasında başta dernek başkanlarımız olmak üzere her türlü hayır ve hasanatta bulunan bütün hayır sahipleri kardeşlerim, Rabbim yapmış olduğunuz hayra dair ne varsa birinizi bin eylesin, dünya ve ahiret sizlere ziyadesiyle mükafatını ihsan eylesin inşallah. Değerli hafız kardeşlerim, Rabbimin en şereflileri olma sınıfına dahil oldunuz. Dolayısıyla aramıza hoş geldiniz. Siz şu anda canlı bir Kur'ansınız. Dolayısıyla Rabbim sizlere oturuşunuzla, konuşmanızla, yürüyüşünüzle Kur'an olmayı nasip eylesin.
Malumunuz olduğu üzere Abdullah bin Mesud, Rabbim şefaatlerine nail eylesin inşallah. Onların yolunda daim eylesin. Biraz zayıfça, ince, cılız birisi. Ashab-ı kiramdan üç beş kişiyle birlikte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın olduğu bir hurma bahçesinde otururlarken hurma yeme ihtiyacı duyduklarında o cılız, ince olan Abdullah bin Mesud hurma ağacına yük, e, çıkmaya çalışırken değerli kardeşlerim, bacaklarının inceliği arkadaşları tarafından, ashab-ı kiram tarafından dikkat çekince tebessüm ediyorlar. Onların tebessüm ettiğini gören Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, vallahi o Abdullah bin Mesud'un bacaklarının inceliğinin Allah katındaki ağırlığı Uhud dağından daha ağırdır diyor. Dolayısıyla özgür ağırlığınızı muhafaza edin hafızlarım. Allah sizi her türlü kötülüklerden muhafaza eylesin inşallah. Allah hepinizden razı olsun değerli kardeşlerim. Ben sözlerimi nihayete erdirirken tekrar bu programın hazırlanmasında emeği geçen bütün kardeşlerime şükranlarımı arz ediyorum. Başta Reisül Kurra Muhterem Mustafa Demirkan hocam olmak üzere uzaktan ve yakından bu güzel Kur'an sofrasına, Maide-i Kur'an'a teşrif eden birbirinden değerli hocalarıma da tekrar teşekkürlerimi ve şükranlarımı arz ediyorum. Ve burada Kur'an sevdalıları kardeşlerim, Allah bizi Kur'an'ın nurlu yolunda daim kılsın, ayağımızı sabit kılsın, rızasına uygun inşallah bir ömür yaşamayı cümlemize ihsan eylesin. Bu vesileyle okumuş olduğum ayet-i kerimenin ve hadis-i şerifin manasını vererek huzurlarınızdan ayrılmak istiyorum inşallah. Men kâne yuridul izzete felillâhil izzetu cemî'â. Kim izzet ve şeref ararsa, izzet ve şeref, itibar Allah'ın yanındadır. Allah bize Allah'ın katında izzetli ve itibarlı olmayı nasip eylesin inşallah. İleyhi yes'adul kelimut tayyibu vel amelus salihu yerfa'u. Kelimelerin en güzeli ona aittir ve ona gider ve aynı zamanda salih amellerimizi o güzel kelimelerimizle ya da salih amellerimizle inşallah Rabbim bizi yüceltir.
وَالَّذ۪ينَ يَمْكُرُونَ السَّيِّئَاتِ لَهُمْ عَذَابٌ شَد۪يدٌ. Sinsi, hain birilerinin kötü tuzakların karşılığında onlara şiddetli bir azap vardır. Ve mekru ulaike huve yebur, ve onların hileleri de boşa çıkacaktır inşallah. Rabbim memleketimize birlik ve dirlik nasip eylesin. Kardeşliğimizi daim eylesin inşallah. Evlatlarımızı da Allah Resulü Aleyhissalatu vesselam Efendimizin hadis-i şerifinden hareketle üç özellik üzerine evlatlarınızı büyütün, edeplendirin ve terbiyelendirin buyuruyor. Birincisi hubbe nebiyyukum, peygamber sevdasıyla inşallah. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme sevgimiz daim olsun. Onun sünnetini yaşamayı Rabbim hepimize nasip eylesin. Amin. Ve onun ehli beytine de aynı muhabbeti daim eylesin inşallah. Ve hubbe tilavetil Kur'an, Kur'an'ı okumayı, okuduğumuz Kur'an'ı anlamayı, anladığımız Kur'an'ı yaşamayı, yaşadığımız İslam'ın güzelliklerini de bütün muhataplarımıza yansıtmayı Allah hepimize nasip etsin diyor. Sizleri tekrar hürmet ve muhabbetlerimle selamlıyorum efendim.